Buyurun.
Nasılsınız?
İyi, siz?
İyi olacağız. Efendim, Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
AK Parti'nin adayına vereceğim. Yani Cumhur İttifakı'nın adayına vereceğim.
AK Parti. Peki artık ekonomi yönetemiyor AK Parti, eski AK Parti diyenler var.
Kim yönetemiyor? Kim yönetemiyor?
Birisi birisi dedi.
Mesela kim yönetemiyor?
Mesela ben diyorum ki iki bin dokuzda iki yüz lira çıktığı zaman yüz otuz dört dolar alabiliyorduk. Şimdi iki yüz lirayla yedi dolar alabiliyoruz. AK Parti ekonomi yönetemiyor diyorum. İddia ediyorum.
İddia ediyorsunuz.
Evet.
İddianızda yanılıyorsunuz.
Var ortada iki, iki, o, iki bin dokuzda iki yüz lira yüz otuz dört dolar geliyordu.
Şimdi bakın. Şimdi bakınız.
Bakın kayıtlara.
Dünyada bir global kriz var.
Tamam.
Bunu kabul edin.
Evet, ediyorum zaten.
Heh, kabul ediyorsanız e, E Y T'yi kim Türkiye'nin başına bela etti? Süleyman Demirel.
Eyvallah, çok otuz sene geçmiş olsun.
Kim çözdü? Kim çözdü? Tayyip Erdoğan çözdü.
Çözmedi. yedi buçuk milyon lira maaş vere çözülür mü efendim?
Beyefendi bir dinle, ben de yedi bin beş yüz lira alıyorum.
Memnun musunuz?
Memnunum. Hamdolsun.
Demek ki başka gelirimiz var.
Hamdolsun. Yok.
Nasıl geçiniyor?
Marka da giyiniyorum.
Nasıl oluyor?
Çoluk çocuğumu da giydiriyorum.
Yedi buçukla.
Evet.
Ev kendinizin.
Evet.
Nasıl oluyor? Bir anlatır mısın? Tatile gidiyor musun? Et alabiliyor musun?
Tatile de gidiyorum. Çocuklarım da gitti.
Yedi buçuk liraya.
Evet.
Hadi anlat, nasıl oluyor?
Şimdi bakın, anlatıyorum size.
Lütfen.
S G K'yı kim batırdı? Kemal Kılıçdaroğlu. Kim çözdü? Recep Tayyip Erdoğan. E Y T'yi anlattım size. Esas ekonomiyi kim tarumar etti? Darmadağın etti, yetmiş sentlere muhtaç etti Türkiye'yi. Rahmetli Ecevit.
Şimdi oraya gitmeyelim.
Şimdi beyefendi.
Beş sene önce iyiydi AK Parti. Beş sene önce iyiydi.
Tamam, müsaade et. Ee, onu da Tayyip Erdoğan düzeltti. Ya arkadaş, e, hata yok mu? Olabilir tabii ki. Sonuçta çiğ süt demiş. Çiğ sütü bırakın. Korona oldu değil mi?
Hı hı.
Avrupa'yı izlediniz mi?
Evet.
Milletler sokaklarda öldü insanlar. Türkiye ne oldu? Evde yattık, bize para gönderdi Tayyip Erdoğan. E şimdi yukarıda Allah var ya. Tamam, ekonomi bozuk.
Hiçbir sorunumuz yok mu efendim?
Şimdi bakınız, bizim sorunumuz ne biliyor musunuz?
Söyleyin lütfen.
Şu içimizdeki fırsatçı. O fırsatçıyı yenersek vallahi bir sorun yok Türkiye'de.
Peki işte diyorum ki fırsat niye üç sene önce yoktu? Hükümet, hükümetin hiçbir suçu yok.
Şimdi niye yoktu? Niye yoktu? Yedi düel birleşti. Dışarıdaki ağababaları akıl verdiler. İçerideki fırsatçı şeylere. Ondan sonra e, biz Tayyip Erdoğan'ı nasıl yeneriz? Ya yenemezsiniz kardeşim.
Oyun mu var efendim?
He?
Oyun mu var?
Çok büyük oyun var.
Kuranlar kim?
Kuranlar e, e, gördünüz işte, bir altılı masa kuruldu ama altı kişi de masanın altındaydı.
Dış güç işte söylesin bir.
Tamam mı?
He?
Dışarıda o hani hani hamburger yemeye gitti ya arkadaşımız, Kemal abimiz.
Abla sen de gel. Evet, Amerika. Evet.
Kemal abimiz hamburger yemeye gitti. Geldi dedi ki ben üç yüz milyar dolar getiriyorum.
dört yüz müydü?
He.
Ha.
Nerede getiriyorsun? Düşündü uyuşturucu barın. Hayır. Oradaki Türkiye düşmanları, Recep Tayyip Erdoğan düşmanları baktılar, o oyun da tutmayınca Tamam mı? Git dedi, çık meydana, de ki ben asgari ücreti bunu veriyorum. Emekliye şunu veriyorum. E Y T'yi getiriyorum. Ee, ekonomi üzerinde Tayyip Erdoğan'ı vurmak istediler. Tayyip Erdoğan Allah'ın dostudur.
Yani hiç kusuru yok mu, eksi yok mu? Ben ekonomistim dedim mesela faizi düşürdü, şimdi geldi on misli arttı. Hiç mi hata yok?
Şimdi mecbur artıracak. Artırdı da ne oldu?
Daha önce ben varken artmayacak diyordu ama.
Şimdi beyefendi bak.
Ben öğrenmek için soruyorum, AK Parti düşmanı da değilim yani.
Recep Tayyip Erdoğan.
Abi şeye gelelim, emekli yedi buçukla anlatın nasıl geçinir? Tatil yaptınız, marka giyiniyorsunuz. Arkada hep şikayet, onlara gösterelim bu videoyu.
Şimdi bakınız, gösterin ama göstermiyorsunuz.
Gösterdim abi, sen benim telefonumu yaz, hepsini yayınlamasam söyle.
Heh.
Benim kimseye karşı bir art niyetim yok. İster ki vatandaşımız konuşsun.
Şimdi bak abicim. yedi bin beş yüz lira alıyorum.
Tamam.
Ev benim.
Tamam.
Tamam mı? Oğlum çalışıyor.
Beraber mi kalıyorsunuz?
Evet.
Tamam.
Oğlum çalışıyor, gelinim çalışıyor.
Ha.
Ben Malatya'ya tatile gittim.
Ben de İzoluyum. Peki tek kişi o, o memlekete tatil sayılmaz. Ben de İzoluyum, ben Malatyalıyım.
Bak, ben Malatya'ya gittim. Ee, eşim, gelinim,
Ama eve üç maaş giriyor. Şimdi tek maaş olsa diyorum.
oğlum.
Mesela adam yeni evlenmiş. Şu delikanlı evlenmiş, iki çocuğu nasıl geçinecek?
E bu sene tatile gitmesin canım, seneye gitsin.
Ha hiç gitmesin tatile. İki çocuğu.
Ya hiç gitme tatile ya.
İki çocuğu var. Kendi eşi evde onlara bakıyor. Bir kızı iki yaşında, oğlu iki aylık.
Tamam, tamam.
Nasıl geçinecek on beş milyon lirayla? Evde kira.
Şimdi bak, ben ekonomist değilim ama ekonomistle tartışırım.
Bakın size üç kişi üç maaş giriyor.
Ben ekonomist değilim, ekonomistle tartışırım.
Ben kendim işletme mezunuyum. Tartışalım. Mesela sizin sıkıntı yok abi.
Olabilir, ben ilkokul mezunuyum.
Hiç önemli değil. Mesela diyelim ki geliriniz on beş alıyor en kötüsü.
Evet.
Oğlunuz on beş alıyor otuz.
Evet.
Siz de otuz yedi buçuk. Evde kendinizin beraber kalıp geçinirsiniz.
Evet.
Çocuğu söyle, benim kameramanım nasıl geçinecek? İki tane çocuğu var.
Kameramanın
Kızı iki yaşında, oğlu iki aylık. Evi kiraya sen yurdu nasıl geçinecek? on beş.
eşi çalışsın.
Çocuk var iki aylık. Nasıl çalışacak? İki tane bebeği var.
Baba annesine, anneannesine bıraksın.
İki aylık bebeği.
Ya bak, demokraside çareler tükenmez.
İki aylık bebeği bıraksın çalışsın.
Peki sana dönelim.
Konuşuyoruz.
Tamam, sana dönelim.
Dön abi.
Tayyip Erdoğan yaramaz.
Ben öyle demiyorum.
Bak, Tayyip Erdoğan yaramaz ya, çaldı, hırsız çaldı. Tamam mı?
Ben öyle demiyorum.
Dinle.
Cumhurbaşkanımıza hakaret edemeyiz. Hırsız yok.
Dinle. Ha, yapamadı. Kim yapacak? Muadili var mı yok mu Tayyip Erdoğan'ın?
Var.
Kim?
Doktor Fatih Erbakan. Erbakanoğlu. Bir şans tanıyalım.
Ee, şimdi bak, Fatih Erbakan e, genç bir kardeşimiz.
Yeniden Refah Partisi'ne. Merhum Erbakan hocamızın oğlu.
E, tabi tabi tabi. E, zaten e, reisi destekliyor.
Destek destek Cumhurbaşkanı verdi ama bu sefer tek gireceğiz diyor.
Reisi destekliyor.
Belediye tek gireceğiz diyor.
Şimdi belediyeye girsin. Belediyede iş yapan adama kanaat getirdiğin zaman iş yapan adama vereceksin. Parti seçmeyeceksin. İmamoğlu geldi.
Seçimlere kadar benim belediye başkanımdır. Gördüğüm yerde ceketimi ilikliyorum, sayın başkanım diyorum.
Eyvallah. Doğru, doğru. Çok doğru.
Ne yaptı?
Diyor ki dört yüz bin hane ücretsiz taşıyorum.
Nereye taşıyor abi?
Yakuplu, Kemerburgaz, Baştalı kent ormanları açtım.
Su bedava olacaktı. Bırak kardeşim bedava taşımayı. Nerede bedava taşıyor? İ E T T'nin şoförü maaş alamıyor düzgün.
Öyle mi?
Oraya evet.
Tamam. AK Parti bir numara, evet.
Oraya bırak.
İkinci soru. Sayın Recep Tayyip Erdoğan şu an karşınızda olsaydı efendim ne sorar veya ne isterdiniz? Cumhurbaşkanımızdan.
Allah'tan sağlığını isterdim.
Tamam. Son soru. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl efendim?
Ekonomi düzelecek.
Umut var.
Umut var, düzelecek.
Ne zaman abi? Ne kadar?
Bugün, yarın, yarından daha tez.
Eyvallah. Malatya'ya selam olsun. Ben Malatya tabii biraz arayacağım.
Selam olsun. Recep Tayyip Erdoğan'a da selam olsun.
Eyvallah. Bütün güzel insanlara.
Ama yayın
Yüzde yüz tek başına yayınlayacağım, toplu da yayınlayacağım. Bizde şey yok.
pek.
İstanbul T V'ye gir, aynen görmesen beni ara. Telefonumuz burada var üstünde.
Tamam. Kolay gelsin.
Hiç sıkıntı yok.